Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere benden tarifi çok fazla istenen file çantanın yapımını sizlerle paylaşacağım. Çok çok kolay bir yapımı var. O kadar keyifli ki bir günde birden fazla hazırlayabilirsiniz ve bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Hemen şöyle çantayı detaylı olarak sizlere göstermek istiyorum. Bakın hemen şöyle taban kısmını görelim. Zincirlerle başlayacağız. Bakın sadece zincir ve trabzan tekniğiyle çantamızı hazırlamış olacağız. İçerisinde astar vesaire yok. E, isterseniz sizler içerisine astarlama yapabilirsiniz ya da içerisine bir torba e, koyarak da kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde de kullanılabilecek gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Dediğim gibi yapımı gerçekten çok kolay. Turuncusunu birlikte örüp hazırlayacağız burada sizlerle. Hemen bunu da yakından göstermek istiyorum. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi bir günde birden fazla örüp hazırlayabilirsiniz. Bakın şöyle iç kısmını da görelim. Gerçekten muntazam güzel bir çalışma oldu. Detaylı tarifine geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantamızı örmek için spagetti yarnın X X Lace ipliğini kullanacağız. Hemen şöyle ipin içeriğini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın ipin içeriği yüzde seksenden fazla pamuk, yüzde yirmiden az polyester. iki yüz elli gram ağırlığında. Hemen şöyle dokusunu yakından göstermek istiyorum. Bu çanta için isterseniz spagetti yarnın penye ipliğini de kullanabilirsiniz. Gerçekten e, spagetti yarnın penye ipliği çok güzeldir. Kalitesi A kalitedir ve birçok rengi var. Yine spagetti yarnın X X Lace ipinde birçok farklı rengi var. Spagetti yarn nokta com adresini ziyaret ederek farklı renk seçeneklerine bakabilirsiniz. Bakın spagetti yarnın X X Lace ipinde herhangi bir incelme, kalınlaşma olmaz. E, böyle standardı olan bir iplik. Örümü dediğim gibi gerçekten çok çok kolay. Şimdi bakın burada sizlerle çantamı örerken çok güzel bir turuncu kullanacağım. Bu yazın favorisi. Şöyle tığ numaram da altı buçuk milim olacak. Sizler kendi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Benim elim gevşek olduğu için altı buçuk milim tığla öreceğim ama yedi ya da sekiz milim de kullanabilirsiniz bu iplik için. Hemen şöyle tek olarak da dokusunu yakından göstermiş olalım. Çok güzel bir dokusu var. Şimdi işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi burada kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Aşırı sıkı çekerseniz altta kasma yapar. Çok gevşek olursa da bu defa yayılma olur. Bunu mutlaka ördüğümüz ayarda olacak şekilde ya da bir tık çok az bir gevşek olacak şekilde çekmek gerekiyor. Şimdi burada toplamda otuz bir tane zincirimi çekip hazırlıyorum. Burada toplamda otuz bir tane zincirimi çekmiş oldum. Model ikinin katından oluşuyor ama ikinin katını arkalı ve önlü düşündüğümüz zaman dördün katları şeklinde zincirlerinizi ayarlayabilirsiniz. dördün katları artı beş şeklinde zincirinizi çekebilirsiniz. Eğer daha fazla büyük yapmak istiyorsanız ya da daha küçük çalışmak istiyorsanız E, bu çantayı sayıları bu şekilde başlangıç zincir sayınızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da hiç zincir saymakla uğraş, uğraşmak istemiyorum derseniz eğer istediğiniz ölçüden bir beş on santim fazla fazla zincirlerinizi çekin. Kutularınızı oluşturduktan sonra artan zinciri kesebilir ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. Bu da farklı bir e, yöntem, e, alternatif olarak da söylemiş olalım. Şimdi tığıma doluyorum ipliğimi. Baştaki bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içerisine batıyorum. İlmek çıkardım. üç ilmeğim var. Doluyorum. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek bir tane bakın ilk kutumu hazırlıyorum ve bir tane trabzan örmüş oldum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bir zincir atlıyorum. Bir diğer zincire bakın şöyle tek kanadına batıp ilmek çıkardım ve ikili trabzan örüyorum. Model sadece zincir ve trabzandan oluşan çok çok kolay bir örnek. Bir tane zincirimi çekiyorum, tığıma doladım. Bir zincir bırakıp bir diğer zincire batarak ikili trabzan örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın beşinci zincire ikili trabzan ördük. Bir zincir trabzan, bir zincir trabzan. Aralarda da birer zincir bırakmış oluyoruz. Bir kez daha yapalım. Bir zincir doladık. Bir boşluk bırakıp bir diğerine batarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi son zincire kadar bu işleme devam edelim. Bakın sıra sonuna geldik. Bu kısımda bir zincirimi çekiyorum. Bir zincir bırakıp buradaki son zincir. Bakın kilit zinciri saymıyorum. Son zincire batıp ikili trabzanımı örerek buradaki son kutuyu da yapmış oluyorum. Bakın çanta kutucuklardan oluşuyor. Şöyle boşlukları saydığımız zaman baştaki boşluktan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane boşluğumuz oldu. Şimdi dönüş yapacağız. Karşıda da yine on dört tane boşluğumuz olacak. Toplamda yirmi sekiz tane kutu elde etmiş olacağız bu çanta için. Dediğim gibi kutucuklar ikinin katından oluşuyor. E, ama bunu karşılıklı düşündüğümüz zaman e, mutlaka dördün katları şeklinde zincirlerinizi çekin. dördün katı ne demek? dört artı dört artı en sonunda artı beş tane zincirinizi çekerek bu şekilde e, çalışmanızı oturtabilirsiniz. E, bu şekilde ayarlamayı yapıyorum ben. Şimdi devam edeceğiz. Aynı şekilde hiçbir farklılık yok. Bir tane zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bakın örgünün yönünü değiştirmiyorum. Bu kadar detay söylememin sebebi bunu örgü bilenler bu kısımları hızlı geçebilir ama örgü bilmeyenler için bu detayları vermekte fayda var. Bir zincir. Bakın şu kısa ipte gizleyerek öreceğiz. Bakın örgünün yönü değişmedi. Aynı boşluğa son zincire gelerek bir ikili trabzan daha örüyorum. Çantayı şöyle hemen çukurlaştığını düşünün. Bakın karşı tarafa geçiyoruz artık. Tekrar bir zincir doluyorum. Şimdi bakın son ördüğümüz trabzanın olduğu boşluğa son zincire tekrar bir trabzan örmüş olduk. Şimdi bir zincirden sonra doluyorum. Sıradaki gelen bir diğer trabzanın zincirli boşluğuna batıyorum. Bakın hemen dibine batıp ikili Trabzan örüyorum. Dönüşü bakın bu şekilde sağlamış olduk. Şu kısa ipi de e, içeri alacağız. Şimdi bakın bir tane zincir doluyoruz. Şu aradaki boşluğu atlıyorum. Sadece trabzanların dibine, yani aynı örnek bir zincir bırakıp bir diğer zincire batmış oluyoruz. Hemen trabzanın olduğu zincire batacağız. Kutular karşılıklı gelmiş olacak bakın. Bu şekilde göstermekte fayda var. Şimdi bir zincir, hemen trabzanın dibine batıp ikili trabzan. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Trabzanların diplerine batarak bir zincir trabzan, bir zincir trabzan şeklinde buradaki son noktaya kadar ilerlemiş olacağız. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki son trabzanımız bakın burası ve zincirli nokta var. Son trabzanla zincir aynı noktada olduğu için bu kısmı batmıyoruz. Bakın burası önemli. Bu noktaya batmayacağız. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Son trabzandan önceki trabzana trabzanımızı ördük. Sonra bir zincirimizi çekiyoruz. Bakın bu noktada bu zincirde iki ayak görünüyor. O yüzden bir zincirimizi çekiyoruz ve bu noktada hemen trabzandan önceki zinciri bırakıp buradaki zincire batabiliriz ya da bir, iki, üçüncü zincire batıyoruz. İlmek çıkardık. Kaydırmamızı yaptık. Saydığımız zaman bu tarafta da on dört tane kutu oldu. Şimdi toplamda yirmi sekiz tane kutumuz var bu şekilde. E, kutunuzu da sayarak doğru yapıp yapmadığınızı bu şekilde de belirleyebilirsiniz. Bundan sonra artık bir, iki, üç, dört zincirle yukarı çıkacağız. Bakın çıkış noktalarımız zincirli olduğu için oldukça belirgin. Ama bu kısmı karıştırırım diyorsanız eğer buraya bir tane çengel iğne takabilirsiniz. Tığımıza doluyoruz. Hemen şu aradaki bir zinciri geçip trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örüyoruz. Bakın dört zincir, hemen gelen trabzanın tepesine trabzan. Bir zincir doluyorum. Bir zinciri geçiyorum. Hemen hep trabzanların tepesine çalışacağız. Bakın trabzanın tepesine bu şekilde batıyorum ve ikili trabzan. Yani kutu üzerine kutu çalışmış oluyoruz. Bir tane zincirimi çekiyorum. Tığıma doladım ve zincire dokunmadan trabzanın tepesine batarak trabzan örüyorum. Bir zincir trabzan üzerine trabzan örüyorum. Bir zincir trabzan üzerine trabzan şeklinde devam ediyoruz bakın. Ve artık bu ilk sıradan itibaren çantamız çukurlaşmaya başlıyor bakın. Çanta formunu aldı. Şimdi buradan devam edeceğiz. Her bir trabzan üzerine trabzan örerek bakın bu şekilde bu tarafa geçip ta ki sıra sonuna kadar gelmiş olacağız. Bakın şimdi sıramızın sonuna geldik. Son trabzan üzerine de trabzan ördük ve sonra bizi bakın zincir karşılıyor. Geliyoruz burada bir tane zincirimizi çekip hemen şu dip kısımdan başlayabiliriz ya da trabzanın tepe noktasından bir zincir bırakıp ikinciye batabiliriz ya da bir, iki, üçüncü zincire de bu şekilde batabilirsiniz. Yani üçüncü zincire batmış oluyoruz aslında. İlmek çıkarıp kaydırmayı yapıyoruz. Bakın altta yaptığımız işlemin birebir aynısı. Sonra bir, iki, üç, dört zincirle yukarı çıkıyoruz. Tığımıza doladık. Burada bir zincir bırakmıştık. Hemen gelen ilk trabzanın tepesine batarak trabzanla yeni sıraya başlamış oluyoruz. Bakın bu kadar kolay. Şöyle detaylı olarak göstermiş olalım. dört zincirle yukarı çıkacağız. Trabzan üzerine trabzan, aralarda da hep bir zincir var. Bitişi yaparken de bir, iki, üçüncü zincire batacağız. Bu şekilde ya da buradan trabzandan sonra bir zincir bırakıp ikinciye de batabilirsiniz. Bu şekilde de sayabilirsiniz. Şimdi bir zincir trabzan üzerine trabzan, bir zincir trabzan üzerine trabzan şeklinde örgümüzü bakın bu şekilde büyüteceğiz. Çantamızı yeteri kadar derin hale getirelim ve bir sonraki aşamada sizlerle birlikte olalım. Burada bakın e, yumağım bitti bir tanesi. İkinci yumağa geçiyorum. İkinci yumağa da geçerken rengine yakın bir iplikle dikiş yaparak iki uçtan dikerek bunu bu şekilde e, bağlamış olacağım. Diğer türlü daha böyle e, pot olacağı için onu istemedim. Bu şekilde dikiş yaparak bakın iki yumağı birbirine bağlamış oluyorum. Bakın çantamızı bu trabzan sıralarımız dokuz sıra olacak şekilde tamamladık. Şimdi burada e, boyunu da söyleyeceğim sizlere santim olarak. Sizler daha derin de yapabilirsiniz bu çantayı. Boyu şu anda yirmi iki santim. Hemen en kısmını da söyleyelim. Eni de bakın yirmi dokuz santim. Şimdi bu çantada bakın bu iple çalışırken özellikle penye ip gibi kalın iplerle çalışırken mutlaka çantanın şu esneme payını alarak ilerleyin. Mutlaka elinizle şöyle ipliği açarak el ütüsü yaparak ilerlemekte fayda var. Şimdi dokuz sıra örüp tamamladık. Sıra sonundayız. Şimdi artık sap kısmını yapacağız. Bu da oldukça kolay. Bir zinciri çekiyorum. Bakın baştaki bir, iki, üçüncü zincire batıp yine aynı şekilde kaydırmamı yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip yukarı çıktım. Gelen ilk trabzanın tepesine batıp trabzanımı örüyorum. Alt sıralarda olduğu gibi. Bir zincir hemen bir diğer trabzana ikili trabzan. Şimdi baştaki kutuyla beraber bir, iki, beş tane kutu yapacağız. Üçüncü kutu, dört ve beş. beş tane kutumuzu ördük. Yani bir zincirlik, bakın yuvaları bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şimdi çantamızı ortalayacağız. Ben bu çantada yapmış olduğum sayılarla yapıyorum. Ee, başlangıçta beş tane kutu yaptık. Burada da bir, iki, üç, dört, beş kutu bırakıp bir sonraki trabzana batmış olacağız. kırk beş zincir çekeceğim sapı için. Buradaki bakın beş kutuyu yaptıktan sonra zincirlerimi çok gevşek çekmeyin burada sarkmaması için. Toplamda kırk beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, kırk beş zincir bana kırk beş santim ölçüsünü veriyor. Ölçümüz de kırk beş santim olacak. Sapı daha uzun, daha kısa isteyebilirsiniz. İstediğiniz sayıda çekebilirsiniz.
E, mutlaka bu sarkma payını da düşünerek, e, hareket etmekte fayda var. Esnekliğini alarak, e, sapınızı ölçmenizi tavsiye ederim. Şimdi kırk beş zincirimizi tamamlayalım. Bakın toplamda kırk beş tane zincirimizi çektik. Mutlaka şöyle esnekliğini alıyoruz. Mutlaka düzlüyoruz zincirimizi ve kıvrılmasına müsaade etmeden bakın düz bir şekilde ilerliyoruz. Direkt tığımıza doladık. Burada bir, iki, üç, dört, beş kutu bırakıyorum. beş boşluk. Hemen buradaki trabzanın tepesine geliyorum. Bakın buradaki noktaya tığımı doluyorum. Buradaki trabzana batıyorum. Belirlediğim trabzana ve direkt ikili trabzan örüyorum. Şu şekilde tutmakta da fayda var bakın. Boşlukları görmeniz açısından. Zincirle başladık. Direkt buradaki trabzana bir, iki, üç, dört, beş boşluk bırakıp gelen trabzana batıp sabitledik. Şimdi bir zincirimizi çekiyoruz. Tığımıza doladık ve burada sıradaki gelen trabzanı trabzan örüp kutumuzu oluşturuyoruz. Şimdi bu kutuyla beraber başlıyorum saymaya. Toplamda dokuz tane kutu öreceğim. Diğer tarafa doğru ilerliyorum. İkinci kutu, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar sayacağım emin olmak için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kutu oldu bakın. Şöyle koyduğunuz zaman da zincirle başlayacağımız noktaya denk gelmeli. Bakın tam ortalı şekilde ayarlıyoruz. Ben sayıları daha önceden oturttuğum için bu şekilde kademe kademe sizlere verebiliyorum. Ama sayılarınız farklı olursa başlangıç zincir sayınız, kutu sayınız da farklı olacaktır. Sizler kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tekrar yine kırk beş tane zincirimizi çekip burada bir, iki, üç, dört, beş boşluk bırakıp hemen gelen trabzana batıp sıra sonuna kadar kutularımızı örerek tamamlıyoruz. Hemen bu aşamayı da sizlerle hızlı bir şekilde paylaşalım. Ve şimdi bakın buradaki sıra sonuna geldik. Bir zincir trabzan şeklinde ilerliyoruz. Son noktada bir, iki, üç, dördüncü kutuyla bitirmiş olacağız. Bir zincirimizi çekiyoruz. Baştaki bir, iki, üçüncü boşluğa battık. İlmek çıkardık. Kaydırmamızı yapıyoruz. Kaydırmadan sonra ilmeği şöyle bir, bir beş on santim kadar uzatıp ipi artık kesiyorum. Ve yumaktan gelen ipliği çıkartıyorum. Sonra tığ yardımıyla en son battığım zincirin içerisine batıp ipliği bakın bu şekilde içeri aldım. Şöyle zincirin içerisinden ipi geçiriyorum. Trabzan noktasından ipliği geçiriyorum. Bu şekilde ipi bakın gizleyeceğiz. İçeri doğru ipi yürütmüş oluyorum bu şekilde. Güzelce sabitleyelim.
Bakın şöyle aralardan geçiriyorum. Tamamen ipi gizlemiş olacağız. Ve mutlaka e, bakın şöyle ipin açılmaması için de burada bir dikiş de yapabilirsiniz. Bakın aslında gerek yok. Bu e, rahatlıkla makineye atıp yıkayabilirsiniz bu tarz çantaları. E, içeriği de pamuklu olduğu için pamuklu e, ayarda rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Çok e, sıktırmadan makinede düşük devirde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Bir torbanın içerisine koyarak bakın çantamızı tamamlamış olduk. Mutlaka sapın dediğim gibi esnekliğini, örgünün esnekliğini almak gerekiyor. Çünkü ipin içerisine ürün koyduğunuz zaman bir miktar sarkma yapabilir. Sarkma yapmasın diye de benim elim gevşektir. Tığ numaramı altı buçuk milim tuttum. Bu ipi isterseniz on milimle dahi örebilirsiniz. Yani büyük numaralı tığlarla da örebilirsiniz. Bakın diğer kısmı da bu şekilde görünüyor. Şöyle esnekliğini bakın siz de gördünüz. Sizlerle birlikte aldım. Hemen ölçtüğüm zaman yirmi dokuz otuz santime yakın eni, boyu sapla beraber, şu kısımla beraber yirmi dört yirmi beş santime yakın olmuş oluyor. Sapın ölçüsünde söyledim, kırk beş santim ölçüsünde. Omuzda rahatlıkla kullanıyor, kullanılır. Ee, yani kola da takabilirsiniz ama omuza da takılabilir. Dediğim gibi çok uzun uzun bir sap istemedim ama sizler istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. İki yumakla böyle güzel bir çantayı hazırlamış olduk. Bakın iki rengini de ördüm. Bu iki rengi böyle bir günde rahatlıkla, yani birden fazla da yapabilirsiniz. Yani iki tane, üç tane bir günde çok rahatlıkla örebilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.